Rusya, Haseke'de birlik kuruyor. Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü YPG-PKK işgalindeki Haseke ilinde askeri varlığını güçlendirmeyi amaçlayan Rusya, yerel unsurlardan oluşan askeri birlik kurmaya başladı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Rusya bir süredir Esed rejimi güçleri ve terör örgütü YPG-PKK arasında gerilime sahne olan Haseke'de askeri varlığını güçlendiriyor. Rus ordusu 25 Aralık 2020'de başlattığı sevkiyatlarda Haseke'de 1000 civarında askerini konuşlandırırken şimdi de Esed rejiminin kontrolündeki bölgelerde yerel unsurlardan kendine bağlı bir birlik kurmaya başladı. Kayıt işlemleri devam ederken ilk etapta 200 kişinin ismi kayıt listesine eklendi. Savunma görevlileri adı verilen birliğe katılanlara aylık 300 dolar maaş verilecek. Rusya, Aralık 2019'da da Haseke'de YPG-PKK işgalindeki Amude ilçesi ve Teltemir beldesinde askeri noktaları korumak için yerel unsurlardan oluşan askeri birlik kurmaya çalışmış, ancak Rusların bu hayali Nisan 2020'de ABD'nin engeline takılmıştı. Rusya ve YPG-PKK'nın 11 Şubat'ta vardığı anlaşmayla Haseke'de hareket özgürlüğü kısıtlanan rejim güçleri bölgedeki güç denkleminde yerini korumak için İran destekli Lübnan Hizbullah'ına bel bağladı. Hizbullah 2 hafta önce 200 militanını Haseke'deki Kamışlı Havalimanı'na sevk etti, ancak Hizbullah militanları kısa süre sonra havalimanından Rus güçlerince çıkarıldı. Rejim halk arasında Şebbiha olarak bilinen yerel milisleri silahlandırırken aylar sonra tekrar maaş ödemesi yaptı. Hizbullah örgütü de Şebbihalara askeri eğitim vermeye başladı.